21 yıllık AKP iktidarı tarafından yönetilen ülkemizde her sabah başka bir olaya uyanıyor, bambaşka hikayelere inandırılıyor ve yeni skandallara şahit oluyoruz. Yaşadıklarımıza bizleri alıştırmaya çalışıyor, sessiz ve apolitik bir toplum yaratmak istiyorlar. Giderlerse gitsinler diyerek hayallerini, umutları toplayıp yola çıkanlar ülkeyi terk etmek zorunda kalırken gencecik üniversite öğrencileri Türkiye'de yaşam mücadelesi veriyor. Bu sözlerim akıllı olanlar gitti diyenleredir. Size göre akılsızlar ülkede kalanlar, öyle mi? Türkiye'de kalıp yaşamaya çalışanlar mı? Bugün size üniversite okumak için KYK yurtlarında barınan genç evlatlarımızın yaşadığı sıkıntıyı anlatacağım. KYK yurtlarındaki asansör düşme olayları dikkatinizi çekti mi? Tam bir ayda 11 farklı KYK yurdunda 10 asansör düşme ve bozulma vakası kayıtlara geçti. Adresler değişse de olaylar değişmiyor. İşte sadece bizim bildiklerimiz. 25 Ekim'de Aydın Güzelhisar Kız Öğrenci Yurdu'nda asansör düştü. Adnan Menderes Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğrencisi Zeren Ertaş hayatını kaybetti. 31 Ekim'de Ordu Fatsa'daki KYK yurdunda asansör halatları koptu. 4 öğrencimiz tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı. 4 Kasım'da Muş'ta Sultan Alparslan Kız Öğrenci Yurdu'nda kilitlenen asansörde mahsur kalan 3 öğrenci görevliler tarafından kurtarıldı. 6 Kasım'da Rize Fener Mahallesi'ndeki KYK'ya bağlı Ayder Kız Öğrenci Yurdu'nda boş asansör zemine çakıldı. 7 Kasım'da Diyarbakır'ın Sur ilçesinde bulunan Selahattin Eyyubi Erkek Öğrenci Yurdu'nda asansör düştü. Bir öğrenci kendi imkanlarıyla kurtuldu. 15 Kasım'da Kars Nuri Paşa Yurdu'nda asansör düştü. 2 öğrenci yaralandı. 16 Kasım'da Ankara Çubuk Kız KYK Yurdu'nda asansör 3. kattan -1. kata düştü. 19 Kasım'da Gaziantep Abdülkadir Güllüoğlu KYK yurdunda bir haftadır arızalı olduğu belirtilen asansör bulunduğu kattan -1. kata düştü. 21 Kasım'da Ankara'da Hacettepe Üniversitesi Beytepe kampüsünde bulunan KYK'ya bağlı Emine Şerife Hanım Kız Öğrenci Yurdu'nda aynı gün içerisinde 2 asansör arızası yaşandı. KYK yurtlarında kullanılan asansörlerde muayene ve bakımlarında ihmal yaşanıp yaşanmadığına yönelik araştırma önergesi AKP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla reddedildi. AKP iktidarına sesleniyorum. Gençlerimizi öldürmekten başka ne yapıyorsunuz? MHP'ye sesleniyorum. Neden orada duruyorsunuz? Ölüm var, görmüyor musunuz? Sizin çocuklarınız Amerika'da, İngiltere'de okurken devlet üniversitelerimizde okuyan, devletin yurtlarına emanet edilen öğrencilerimizin Neden can güvenliği tehlike altında? El bebek, gül bebek evlatlarını büyüten anneler çocuklarının ölümünü beklemek zorunda mı? KYK yurdu devletin değil mi? Devlet insanını yaşatmaz mı? Önlemini almaz mı? Tüm çileler büyüt yetiştir, devletin şefkatli kollarına gönder, ölüsü gelsin. Hangi anne baba bunu ister?